Başkan Trump ve Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Lahey'deki NATO zirvesine katılırken bir araya gelmeyi planlıyorlar.
G S İ H'nın yüzde beşi oranında yeni bir savunma harcama hedefini destekliyorlar. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın baskısıyla alınan bu karar, Rusya'nın Ukrayna'daki savaşıyla körüklenen Rusya'ya dair artan endişeleri yansıtıyor.
Ukraynalı lider ekiplerinin hala ayrıntılar üzerinde çalıştığını söylüyor. Kaynaklar toplantının Rusya'ya yönelik yaptırımlar ve Kiev'e askeri yardım konularına odaklanacağını söylüyor.
Şimdi NATO zirvesi Rusya ve Putin için gerçekten gerçekten kötü bir haberdi. NATO harcamalarını G S İ H'nın yüzde beşine çıkarmayı kabul etti. Bunu kabul eden neredeyse her ülke var, İspanya hariç. Ayrıca Başkan Trump'ın nihayet Putin'in Ukrayna'yı ve daha fazlasını ele geçirme hırsı olduğunu kabul ettiğini gördük. Bu savaştan beri bunu söylüyoruz. Putin, Sovyetler Birliği'ni yeniden inşa etmek istiyor. Ve şimdi Başkan Trump bile bu gerçeğe katılıyor. Ve tabii ki bu yüzden giderek daha fazla ülke Ukrayna'ya yardımlarını artırıyor. Artık sadece büyük Avrupa ülkeleri ve Amerika Birleşik Devletleri değil, daha fazla ülke yardım sağlıyor. Ve bu da Rusya'nın paniğe kapıldığı anlamına geliyor. Putin paniğe kapılıyor. Tabii ki şimdiye kadar gördüğüm en etkileyici görüntülerden biriyle başlıyoruz. Burada kocası gerçekten savaşta olan bir Ukraynalı gazeteci var ve Başkan Trump'tan yardım istiyor. Bu görüntüyü izleyelim.
Beyaz gömlek. Oh, çok heyecanlı.
Yani B B C News Ukrayna, yani nerelisin?
Neredesin?
Ben Ukrayna'danım. Yani size sorum şu: Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya Patriot hava savunma füze sistemlerini satmaya hazır mı, değil mi? Biliyoruz ki şu anda Rusya Ukrayna'yı gerçekten çok ağır bir şekilde bombalıyor.
Şu anda Ukrayna'da mı yaşıyorsunuz?
Eşim orada.
Vay canına, gerçekten çok etkileyici olduğunu görebiliyorum, biliyor musun? Bu harika.
Ve ben de çocuklarla birlikteyim. Aslında Varşova'dayım çünkü orada olmamı istedi.
Kocan şimdi asker mi?
Evet, öyle.
Şu anda orada mı?
Evet.
Vay canına. Bu gerçekten zor bir durum değil mi? Bu zor bir durum ve sen burada mı yaşıyorsun?
Varşova'dan.
Ve sen muhabir misin?
Evet, öyleyim.
Güzel. O zaman sana şunu söyleyeyim. Onlar da antifüze füzelerini istiyorlar, tamam mı? Onların deyimiyle Patriotları ve bakalım bazılarını temin edebilecek miyiz? Biliyorsun onları bulmak çok zor. Bizim de ihtiyacımız var. İsrail'e de sağlıyorduk ve gerçekten çok etkili, yüzde yüz etkili. Ne kadar etkili olduklarına inanmak zor ve onlar da bunu her şeyden çok istiyorlar. Muhtemelen biliyorsundur. Bu çok iyi bir soru ve sana bol şans diliyorum. Yani bunun seni ne kadar üzdüğünü görebiliyorum.
İşte burada herkese hatırlatmak önemli. Artık Ukrayna ile bir maden anlaşmamız var ve bunun üzerine bu Ukrayna'nın bizden silah alması demek. Bizden hava savunma sistemleri alıyorlar ve bu sırada Rus ordusunu yok edebiliyor, Rus hava kuvvetlerini yok edebiliyoruz.
Bu şu anda en iyi senaryo. Artık sadece yirmi yıl önce imzaladığımız bir anlaşma yüzünden Ukrayna'ya yardım etmiyoruz ki aslında etmeliyiz. Çünkü o anlaşmayı bin dokuz yüz doksan dörtte Ukrayna nükleer silahlarından vazgeçtiğinde imzalamıştık. Ama şimdi çıkarımız var çünkü Ukrayna ile maden çeliği konusunda iş ortağıyız ve bunun üzerine Ukrayna aldığı silahlar için bize para ödüyor. Bu bedava bir yardım değil ve bu Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi için harika, Ukrayna'nın savunması için harika ve Rusya için kötü bir haber. Umarım artık daha fazla Amerikalı Ukrayna'nın egemenliğinin arkasında durur ve Amerika Birleşik Devletleri'nin neden Ukrayna'yı desteklemeye devam etmesi gerektiğini anlar. NATO zirvesinde gördüğümüz bir diğer önemli şey de Başkan Trump'ın nihayet NATO'nun önemini anladığını kabul etmesiydi. Rus saldırganlığını durdurmak için neden gerekli olduğunu anlıyor ve bunu aslında kamuoyuna açıkladı. Şimdi bu videoyu izleyelim. Ama buna geçmeden önce aşağıdaki beğen ve abone ol butonlarına basmayı unutmayın. NATO veya Rusya hakkında her video yaptığımızda Rus botları yorumlarımıza geliyor ve videoyu indirerek erişimini azaltmaya çalışıyor. Bu yüzden beğenileriniz ve abonelikleriniz gerçekten bize yardımcı oluyor. Şimdi bu klibi oynatalım.
Buraya geldiğimde Buraya gelmemin sebebi yapmam gereken bir şey olmasıydı ama buradan biraz farklı bir şekilde ayrıldım. Dedim ki bu ülkelerin liderlerinin ayağa kalkıp ülkelerine gösterdikleri sevgi ve tutkuyu izledim. Bu inanılmazdı. Böylesini daha önce hiç görmemiştim. Ülkelerini korumak istiyorlar ve Amerika Birleşik Devletleri'ne ihtiyaçları var. Amerika Birleşik Devletleri olmadan aynı olmayacak. Bunu görmek gerçekten duygulandırıcıydı. Ve o masanın etrafındayken güzel bir insan grubuydu. Harikaydı. Ve buradan farklı bir şekilde ayrıldım. Buradan bu insanların ülkelerini gerçekten sevdiklerini söyleyerek ayrıldım. Bu bir aldatmaca değil. Ve biz de onların ülkelerini korumalarına yardımcı olmak için buradayız.
Şimdi tahmin etmem gerekirse Başkan Trump'ın fikrini değiştirmesinin en büyük nedenlerinden biri NATO'nun sonunda her ülke için harcamalarını G S İ H'nin yüzde beşine çıkarmayı kabul etmesi oldu. Hatırlarsanız ilk döneminde yüzde iki harcama için bastıran kişi oydu. Birçok ülke aslında o hedefe hiç ulaşamadı. Bu hedef iki bin on dört yılında belirlenmişti ve bu yüzden Amerika Birleşik Devletleri NATO'dan çekilmekle defalarca tehdit etmek zorunda kaldı. Çünkü birçok Amerika Birleşik Devletleri yönetimi aslında herkesin üzerine düşeni yapmadığına inanıyordu. Bu sadece geçen yılın rakamı ve hala yüzde iki gereklilik miktarını harcamayan birkaç ülke vardı. Ve görebileceğiniz gibi Rusya sınırına yakın ülkeler bu hedefi fazlasıyla aşıyordu. Çünkü gerçek tehdidin Rusya olduğunu biliyorlar ve Rusya ile barışın sadece iki yolu var: caydırıcılık ya da teslimiyet.
Arada bir yol yok. Şimdi ise NATO yüzde beş harcama konusunda anlaştı ve işte daha fazla detay. NATO üye devletleri, Rusya'nın Avrupa Atlantik güvenliğine yönelik uzun vadeli tehdidi ve terörizmin sürekli tehdidi nedeniyle savunma harcamalarını artırma konusunda anlaştı. Ortak bildiride müttefiklerin temel savunma gereksinimlerini karşılamak için yıllık olarak G S Y I'nin en az yüzde üç buçuğunu ve kritik altyapıyı korumak, sivil hazırlığı sağlamak, yeniliği teşvik etmek ve savunma sanayi temelini güçlendirmek için ise yüzde bir buçuğunu ayıracakları belirtiliyor. Müttefikler güvenliği bizimkine de katkıda bulunan Ukrayna'ya destek sağlama konusundaki kalıcı egemen taahhütlerini teyit ediyor ve bu amaçla müttefiklerin savunma harcamalarını hesaplarken Ukrayna'nın savunmasına ve savunma sanayisine yapılan doğrudan katkıları da dahil edecekler. İşte NATO Genel Sekreteri Mark Rutte tüm bunlar hakkında ne düşündüğünü söylüyor.
Vladimir Putin hakkında görüş alışverişinde bulundunuz mu? Ve şey, Bay Trump onunla oldukça dostane bir ilişki içinde gibi görünüyor. Onun hakkında neler konuştuğunuzu duymak ilginç olurdu.
Vladimir Putin hakkındaki görüşlerimi değiştirmedim. O adama güvenmiyorum. Ve tabii ki Malezya Hava Yolları'nın M H on yedi sefer sayılı uçağının e, Temmuz iki bin on dörtte Rusya tarafından havadan vurulması gibi korkunç bir durumda onunla şahsen çok fazla muhatap oldum. Ve Putin bana Donbas'ta bulunmadığını ve Ukrayna'da hiçbir faaliyeti olmadığını söyledi. Ve bunların hepsi yalandı. Bunu biliyoruz. Sence Vladimir Putin, Lahey'deki bu NATO zirvesine ve sekiz NATO müttefiki arasında yapılan görüşmelere nasıl bakacak? Yani Putin'in başardıklarına bak. Batı'yı bölmek istemişti. Ama şimdi Finlandiya ve İsveç NATO'ya katıldı. Batı'yı bölmek istemişti. Ama şimdi bir harcama hedefi belirledik. Yani çok mutlu olamaz. Ve çok mutlu olmamalı.
Şimdi NATO zirvesinin bir diğer büyük odak noktası Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a ve İran'ın nükleer tesislerine yönelik saldırılarıydı. Ve birçok kişiyi şaşırtacak şekilde bu saldırılar NATO tarafından desteklendi. Çünkü günün sonunda Alman şansölyesinin saldırılardan sonra söylediği gibi elimizde iyi bir seçenek yoktu. İran nükleer silahlara doğru ilerliyordu ve dünya İran rejiminin nükleer silahlara sahip olmasını göze alamazdı. Ve bu yüzden bir şeyler yapmak zorundaydık. Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı da mümkün olan en iyi seçimdi. Şimdi buna birazdan geleceğiz ama NATO'da gördüğümüz bir diğer önemli şey de Rusya'nın hiçbir şekilde rahatlama ya da tanınma görmemesiydi. Son bildiride harcama artışı Ukrayna'daki savaşa bağlandı. Hiçbir NATO ülkesi bunu engellemedi. Rusya izole kalmaya devam etti. Hatta Macaristan ve Slovakya bile Rusya yanlısı açıklamalardan kaçındı.
Avrupa Birliği liderleri, özellikle Almanya, Fransa ve İtalya, Ukrayna'yı ana gündemden uzak tutarak silah teslimatı ve yaptırımlar konusunda bir tartışmadan kaçındı. Bunun yerine desteği Avrupa Birliği'nin Ukrayna için oluşturduğu elli milyar euroluk fon aracılığıyla yönlendiriyorlar. Böylece NATO Birliği'ni korurken Ukrayna'yı silahlandırmaya devam ediyorlar. Sırada İtalya Başbakanı'nın Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna Savaşı'nda, İran ve İsrail Savaşı'nda davrandığı gibi hareket etmesi gerektiğini söylemesi var. Nasıl ki İran, Orta Doğu'nun her yerinde teröristleri finanse ederek yanına kar kalamadıysa, Rusya da egemen bir ülkeyi işgal ederek yanına kar kalmamalı. Şimdi açıklamayı dinleyelim.
Bildiğiniz gibi hedefimiz İran ile Amerika Birleşik Devletleri arasında bir İran nükleer anlaşması konusunda müzakerelere ulaşmak. Dün bu konuda Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile konuştum. Kendisine de söyledim ve bugün NATO Genel Kurulu'nda yaptığım konuşmada da yineledim. Aynı kararlılığa iki önemli ateşkese ulaşmak için de ihtiyaç var. Bunlardan biri Rusya'nın ilerlemek istemediği, tam tersine davrandığı Ukrayna'da, diğeri ise defalarca söylediğim gibi durumun sürdürülemez olduğu Gazze'de.
Putin'in muhtemelen duymak istemediği bir diğer açıklama ise Başkan Trump'ın sonunda Putin'in Ukrayna'nın ötesinde de toprak hırsları olduğunu kabul etmesiydi. Bu kanalda yıllardır söylediğimiz gibi Putin Sovyetler Birliği'ni yeniden inşa etmek istiyor. Sovyetler Birliği'nin çöküşünü yirminci yüzyılın en büyük stratejisi olarak nitelendirdi ve şimdi de mirasının Sovyetler Birliği'ni yeniden inşa eden Rus lider olarak anılmasını istiyor. Şunu bilin ki dünya şu anda İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki zamana göre çok daha hazırlıklı ve kimse Putin'in hayalini gerçekleştirebileceğini düşünmüyor. Başkan Trump'ın söylediği açıklama da buydu.
Kurmay Başkanınız General Caine'den bahsettiniz. Bay Putin'in Ukrayna'nın ötesinde de toprak arzuları olduğunu söyledi. Siz de aynı şekilde mi düşünüyorsunuz?
Bu mümkün. Yani mümkün. Bir şeyi biliyorum. Uzlaşmak ister. Bu işten kurtulmak ister. Bu onun için bir karmaşa. Hayır, onu yanlış yönlendirilmiş bir kişi olarak görüyorum. Aslında çok şaşırdım. Bunu kolayca halledeceğimizi düşünmüştüm. Bu arada dördünü hallettim. Ama aradı ve dedi ki biliyorsun İran'a yakın bir anlaşma sağlamamıza yardımcı olmak istiyor. Dedim ki hayır, hayır, sen bana seninle Rusya ile bir anlaşma sağlamamda yardımcı ol ve sanırım bunu da yapacağız.
Ve NATO müttefiklerini ve diğer Avrupa ülkelerini koruma konusundaki kararlılığını iki katına çıkarmak için Başkan Donald Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO'nun beşinci maddesine olan bağlılığını yeniden teyit etti. Bu madde birine yapılan saldırının hepsine yapılmış sayılacağını söylüyor.
Sayın Başkan, dün beşinci madde konusundaki duruşunuzu netleştireceğinizi söylediniz. Bunu açıklayabilir misiniz?
Onun arkasındayım, bu yüzden buradayım. Eğer arkasında olmasaydım burada olmazdım.
Yani ülkeleri savunur muydunuz? Hatta onlar
Az önce ne dedim? Evet, tabii ki neden burada olayım ki?
Tabii ki az önce de belirttiğim gibi Ukrayna ana odak değildi, zirvenin ana gündeminde yoktu. Ama bu hiç konuşulmadığı anlamına da gelmiyor.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski oradaydı. Sonunda takım elbise giydi çünkü Amerika Birleşik Devletleri'de birçok kişi bundan şikayet ediyordu. Şikayetlerin arkasındaki nedeni anlamıyorum. Ülkesi savaşta ve o da savaş bitene kadar anlamsız Rus işgaline karşı savaşan askerler gibi giyineceğini söyledi. Ama konudan sapıyoruz. Burada Başkan Trump Zelenski ile yaptığı görüşmeden bahsediyor, o yüzden dinleyelim.
Sanırım az önce Başkan Zelenski ile bir görüşme yaptınız. Bu Rusya-Ukrayna konusunda herhangi bir ateşkesi konuştunuz mu?
Hayır, hayır. E, sadece onun nasıl olduğunu bilmek istedim. Aslında çok güzeldi biliyorsunuz. Biraz zorlu zamanlarımız oldu ama bazen daha nazik olamazdı. Bence bunun sona ermesini isterdi. Ben de öyle düşünüyorum. E, toplantıdan çıkardığım şey aslında daha iyi olamazdı ama toplantıdan anladığım onun bunun bitmesini istediği, bence bitirmek için harika bir zaman. E, Vladimir Putin'le konuşacağım. Bakalım bitirebilecek miyiz? Ama bakın, bunlar cesur insanlar. Her yerde bu savaşları sürdürüyorlar. Zelenski ile iyi bir görüşme yaptım. Cesur bir mücadele veriyor. Zor bir mücadele.
Amerika Birleşik Devletleri, müttefiklerin verdiği beş milyar dolara ek olarak bu yıl Ukrayna'nın savunmasına daha fazla para katkıda bulunacak mı?
Para konusunda ne olacağını göreceğiz. Çok fazla moral var. Bakın, Vladimir Putin'in gerçekten o savaşı bitirmesi gerekiyor.
Şimdi burada ayrıca Başkan Zelenski'nin o toplantının nasıl geçtiğine dair açıklaması da var. Bazı ilginç detaylar içeriyor, bu yüzden sizinle paylaşmak istedim. Lahey'de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ile iyi bir toplantı yaptım. Başkan Trump'ı Orta Doğu'daki başarılı operasyon için tebrik ettim. Amerika Birleşik Devletleri'nin eylemlerinin sadece nükleer programlarını değil, aynı zamanda insansız hava aracı koruma kapasitelerini de zayıflatmış olması önemlidir. Durumu izlemeye devam edeceğiz. Şimdi Başkan Zelenski'nin bunu gündeme getirmesinin nedeni birçoğunuzun zaten bildiği gibi Rusya'nın çok sayıda Sahel insansız hava aracı kullanıyor olması ve bu insansız hava araçlarının İran'dan gelmesidir. Peki tahmin edin ne oldu? Şimdi İran, İsrail saldırılarıyla yıkılan hükümetini ve fabrikalarını, buna benzer şeyleri yeniden inşa etmekle biraz fazla meşgul. Yani İran'ın desteği olmadığı için Rusya'nın cephe hattında ciddi şekilde sıkıntı yaşaması çok çok olası. Çok bağımlı oldukları İran dronlarına sahip değiller. Bu kesinlikle Ukrayna için iyi bir haber. Açıklamaya devam edelim. Başkanla halkımızın korunmasını konuştuk. Her şeyden önce satın alma, belirtmek önemli, bu yardım değil, satın alma. Amerikan hava savunma sistemlerinin şehirlerimizi, halkımızı, kiliselerimizi ve altyapımızı korumak için alınması.
Ukrayna bu ekipmanı satın almaya ve Amerikan silah üreticilerini desteklemeye hazır. Avrupa yardımcı olabilir. Ayrıca insansız hava araçlarının ortak üretimi potansiyelini de konuştuk. Birbirimizi güçlendirebiliriz. Şimdi burada Ukrayna'nın insansız hava aracı yeteneklerini vurgulamak önemli. Bunu birazdan ele alacağız. Ukrayna şu anda neredeyse iki milyon insansız hava aracı üretiyor. İnsansız hava aracı savaşı konusunda en deneyimli ülkelerden biri. Sonuçta son üç yıldır, hatta aslında üç yıldan da fazla bir süredir bunu deneyimliyorlar. Ve bunun da ötesinde Rus yapımlarına ve Rus yeniliklerine tamamen hakim durumdalar. Rusya, drone sektöründe Ukrayna'nın yenilikçiliğine ayak uyduramıyor. Ve tam da bu yüzden çok daha büyük bir orduya sahip olmasına rağmen Rusya cephe hattında neredeyse hiç ilerleme kaydedemiyor. Ama neyse, konuya geri dönelim. Ayrıca İstanbul'da yapılan teknik ekipler toplantısının nasıl geçtiği, esir değişimleri ve hayatını kaybedenlerle ilgili olarak da başkanı bilgilendirdim. Rusya kendi askerlerinin cenazelerini teslim etti. Akrabalarını tespit etmek için şu anda Kiev'de adli tıp incelemeleri yapılıyor. Savaş alanındaki durumu konuştuk. Putin kesinlikle kazanmıyor. Başkana sahada gerçekten neler olduğunu gösteren gerçekleri sundum. Toplantı ve desteğiniz için teşekkür ederim. Halkımız hakkında söylediğiniz gerçekten güzel sözler için minnettarım. Çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun Rusya'ya uygulanan yaptırımlar hakkındaki açıklamalarına hemen geçeceğiz. Ama bundan önce diğer ülkelerin Ukrayna'ya sağladığı yardımları hızlıca ele almak istedim. Öncelikle bu yıl şimdiye kadar Ukrayna savunmasına otuz beş milyar euro taahhüt edildiğini belirtmek önemli. NATO ülkeleri Ukrayna'nın güvenliğinin Avrupa'nın güvenliği olduğunu anlıyor ve tam da bu yüzden faturayı ödemeye istekli oluyorlar.
Ona ve Ukrayna halkına verdiğimiz net mesaj şudur. Ukrayna'ya desteğimiz devam ediyor. Bu yıl şimdiye kadar taahhüt edilen otuz beş milyar eurodan fazla bir destekle ve daha fazlası da gelecek. Amacımız Ukrayna'nın bugün mücadelede kalmasını sağlamak. Böylece gelecekte kalıcı bir barışa kavuşabilmesi. Ukrayna'nın barış arayışında yanında duruyoruz ve Ukrayna'yı NATO üyeliğine giden geri dönülmez yolda desteklemeye devam edeceğiz.
İngiliz hükümeti ayrıca el konulan Rus varlıklarının faizinden elde edilen yetmiş milyon sterlinlik bir yardımı Ukrayna'ya açıkladı. Bu, Vladimir Putin'in memnun olmadığı bir şey. Bu yardım üç yüz elli hava savunma füzesi için kullanılacak. Guardian'a göre füzeler Birleşik Krallık tarafından sağlanan Raven sistemleri aracılığıyla konuşlandırılacak ve bunlardan beşi daha Ukrayna'ya gönderiliyor. Toplamda on üç olacak. Vladimir Putin'in barbarca ve yasa dışı savaşı için bedeli Ukrayna değil, Rusya ödemeli. Bu yüzden el konulan Rus varlıklarından elde edilen gelirleri Ukrayna'nın ihtiyaç duyduğu hava savunmasını sağlamak için kullanmamız tamamen doğru olur.
M O R A E D Hollanda tarafından da açıklandı. Hollanda, Ukrayna'ya yaklaşık yüz adet drone tespit radarı, yaralı askerlerin taşınması için araçlar bağışlıyor ve bunun yanı sıra dronlara seksen milyon euro yatırım yapıyor. Bu, paketin toplam değerini yaklaşık yüz yetmiş beş milyon euroya çıkarıyor. Bunun yanı sıra Ukraynalı drone üreticileriyle toplam değeri yaklaşık beş yüz milyon euro olan altı yüz bin drone üretimi için de bir sözleşme imzaladılar. Tabii ki Putin bütün bunlardan memnun değildi. Aslında NATO zirvesi başlamadan çok önce Rus devlet televizyonu için propaganda hazırlıyordu. Dünyaya, NATO'nun Rusya'nın Avrupa'yı işgali konusunda dünyaya yalan söylediğini anlatıyordu. Rusya'nın böyle bir planı yok. Size bunun Putin'in bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri yaptığı sıradan bir taktik olduğunu kanıtlamak istiyorum. Bir şey yapma planı olmadığını söylüyor ve sonra yapıyor. Ama buna geçmeden önce NATO zirvesinden önce yaptığı açıklamayı dinleyelim.
Rusya'nın Avrupa'ya, NATO ülkelerine saldıracağı efsanesi, onların ortaya atmaya çalıştığı en inanılmaz yalan. Batı Avrupa ülkelerinin nüfusu buna inanıyor. Bunun saçmalık olduğunu anlıyoruz. Bunu söyleyenler kendileri buna inanmıyor. En az biriniz Rusya'nın NATO'ya saldırmaya hazırlandığına inanıyor. Bu nedir? NATO ülkelerinin şu anda silahlara bir virgül dört trilyon dolar harcadığını biliyorsunuz.
Putin, Avrupa'da başka hiçbir ülkeyi işgal etme planı olmadığını, sadece Ukrayna'yı hedeflediğini söylüyor. Peki, tahmin edin ne oldu? bin dokuz yüz doksan dokuzda da Ukrayna hakkında aynı şeyleri söylüyordu. Ukrayna'yı işgal etme planı olmadığını söylemişti ama eğer tarih bir kanıtsa şimdi biliyoruz ki sadece yalan söylüyordu. bin dokuz yüz doksan dokuzda verdiği cevapta Rus halkına Kırım'ın Ukrayna'nın bir parçası olduğunu söylüyordu. Ve şimdi Putin Kırım'ı yasa dışı bir şekilde ilhak etti.
Ukrayna ile asıl sorunumuz nedir? Öncelikle Kırım'ı almak istemiyoruz. Bu tamamen saçmalık. Eğer birinden bir şey almaya başlarsak o zaman kesinlikle bizden de bir şey alınır ya da bir şey kaybederiz. Her halükarda eski Sovyetler Birliği topraklarında böyle bir yeniden dağıtımı başlatmak belki de asla toparlanamayacağımız sonuçlara yol açar. Rusya Federasyonu içinde zaten dört yüz tartışmalı bölge var. dört yüz. Herkesin bunun farkında olmasını istiyorum. İkinci olarak şeker ve gaz konuları ayrı meselelerdir. Üçüncü olarak bazı şeyler tartışılabilir ama beni dinleyin. Bence asıl sorun Rusya'nın ağır imparatorluk mirasıdır.
Nedense herkes Rusya'nın hala bir imparatorluk olduğunu düşünüyor. Ama şimdi sizden beni dikkatlice dinlemenizi istiyorum. İnsanlar hala Rusya'yı bir imparatorluk olarak görüyor ve ona göre davranıyor. Ama bu uzun zamandır böyle değil.
Burada önemli olan şey, diktatörler size kim olduklarını söylediklerinde onlara inanmalıyız diye herkese hatırlatmaktır. Putin'in açıklamalarında ve davranışlarında bazı kalıplar gördük. Bunlar her zaman örtüşmüyor ve bu gelecekte de böyle devam edecek. Sadece oturup barış ummamalıyız. Barışın iki yolu vardır: caydırıcılık ya da teslimiyet. Son olarak size Marco Rubio'nun Rusya'ya yönelik yaptırımlar hakkındaki açıklamasını hızlıca göstermek istiyorum. Herkese hatırlatmak önemli ki şu anda Senato'da çok güçlü bir yaptırım tasarımız var. Hala oylanmayı bekliyor ama yetmiş beş senatörden destek alıyor. İki partinin de desteği var ve tasarı diyor ki bu savaşı finanse eden, Rusya'nın başlattığı anlamsız işgali finanse eden herhangi bir ülkeye beş yüzlük bir gümrük vergisi uygulanacak. Kesinlikle çok çok güçlü bir yasa tasarısı ve Rus petrolü alıp Rusya'nın anlamsız işgalini finanse eden Çin, İran ve Hindistan gibi ülkeleri hedef alacak. O yüzden açıklamayı dinleyelim.
Bu noktada yönetim Rusya'ya daha fazla baskı uygulamak için başka ne yapıyor?
Şey, bence bu terim birçok insan Rusya'ya baskıdan bahsetmeyi seviyor. Bizim görüşümüze göre Ruslar müzakere masasında talep ettikleri şeyleri, yani belirli bölgeleri ve idari sınırlarını savaş alanında elde etmeye çalışacaklar. Bunun onlar için düşündüklerinden çok daha zor olacağını düşünüyoruz. Gerçek şu ki sadece bu yılın başından beri Ocak ayından bu yana seksen binden fazla Rus askeri öldürüldü. Bunu Ukrayna'nın rakamlarıyla karşılaştırırsanız çok daha az olduğunu görürsünüz. Yani ölüm oranı çok kötü ama Putin savaş makinesine insan göndermeye devam ediyor. Bu çatışmanın sona ermesini istiyoruz. Kanlı, yıkıcı, mantıksız. Ama yine de ilerleme isteği göstermediler. Bu yüzden biz iletişim kurmaya devam edeceğiz. Başkan iletişim kurmaya devam edecek. Bakın başkan daha önce ayrılabileceğini söylemişti. Yani bizim için bir fark yaratma ve onları masaya getirme fırsatı olduğu anlamında iletişim kuracağız. Bu fırsatı değerlendireceğiz. Bu savaşın bitmesini istiyor. Birçok kişi daha fazla yaptırım uygulanmasını söylüyor. Şu anda kongre bunun üzerinde çalışıyor. Biliyorsunuz Lindsey Graham'ın bir tasarısı var ve başkaları da var. Bu olabilir. Biliyorsunuz onlarla bunun nasıl şekillendirileceği, nasıl yapılandırılacağı konusunda konuştuk. Çünkü e, nihayetinde başkanın yaptırım uygulayabilmesi için yeterli esnekliğe sahip olması gerektiğini düşünüyoruz. Ve uyguladığımız hiçbir yaptırımı kaldırmadık. Tüm Rusya yaptırımları hala yürürlükte. Ancak bence herkesin hatırlaması gereken şey şu ki, Rusya'ya yaptırım uyguladığımız anda burada herkesin istediği gibi onları daha fazla yaptırımla ezmeye kalkarsak muhtemelen ateşkes konusunda onlarla konuşma yeteneğimizi kaybederiz. Peki o zaman onlarla kim konuşacak? Çünkü Avrupa'da başka hiç kimseyle konuşmuyorlar. Bu konuda bizim tarafımızda olan ve bizim gibi düşünen dünyadaki başka hiç kimseyle konuşmuyorlar. Bu yüzden başkanın bunu yapması gerekebilecek doğru zamanı ve yeri bileceğini sanmıyorum. Bunu yapması gerekebileceğini söyledi. Ama eğer yaparsa neredeyse bunun yakın zamanda müzakere edilmeyeceğini kabul etmiş oluyorsunuz. Bu yüzden ateşkese yönelik olarak Rusya Federasyonu üzerinde etkisi olması için her fırsatı değerlendirmek istiyor. Ve korumaya çalıştığı seçenek de bu. Çünkü bu barış seçeneği.